Fevzi baba.
Yeter artık. Oğlum.
Söyle baba.
Murat.
Buyur baba.
Bitsin. Yeter. Yeter.
Tamam baba. Tamam baba. Hemen doktor çağırıp geliyorum. Geliyorum baba.
Peki ne yapacağız şimdi abi? Çocuk burada. Adamın başında. Kendine gelir gelmez her şeyi anlatacak. Niye adamı dinleyip istediğini vermedin ki?
Nereden bilecektim Sinar? Adamın doğru söylediği belli miydi?
Haklısın abi. Sen de haklısın.
Daha birkaç gün öncesine kadar iyi görünüyordu. Hastalığını biliyorduk ama böyle birdenbire...
Akciğer kanseri diğer kanser türlerinden biraz daha farklı. Çok hızlı ilerleyebiliyor. Babanızın hastalığı son evresine girmiş.
Yani sizce...
Net bir şey söylemek zor. Şimdilik morfin verip uyutarak acısını azaltmaya çalışıyoruz. Ama belki bir süre sonra kendine gelip şikayetlerin azalacağı bir sürece girebilir.
İlk geldiğimde zaten kendinde gibiydi. Konuştu benimle. Gerçi ne söylediğini anlamadım ama...
Şu an çok ağır ilaçların etkisi altında. Sayıklaması, anlamsız şeyler söylemesi normal.
Yapacak bir şey yok. Fevzi ile konuşacaksın. Kimseye bir şey anlatmadan konuşup ikna edeceksin. Başka çare yok. Çocukların, Bora'nın bunu öğrenmesine izin vermeyeceğim.
Adam kansermiş. İyice ilerlemiş artık hastalığı. Atlatılacak bir durum gibi de değil.
Seni neden görmek istiyormuş? Oğlunun bir bilgisi var mı?
Yok. Eski ahbaplarını bulmak istediğini söylemiş gelirken. Birilerini soracaktı herhalde. Yazık. Çocuğun haline de çok üzüldüm. Babasının yanından çıktığında öyle kötü bir hali vardı ki.
Tahmin edebiliyorum. Çok çaresiz bir durum.
Hı hı. Olacakları bilsen de kabullenmek kolay değil. Sevdiğin insan son günlerini yaşıyor. Sen yanındasın ama tek yapabildiğin beklemek.
Ya Allah. Ah be Celil, ah be Celil. Bir haber vereydin. Ama yok. Beyefendi arkadaşlarının yanında karısına haber verirse Allah korusun. Erkekliğine halel gelir ne?
Yani insan kırk yıllık evinin kapısını unutur mu ya?
E olur böyle ağa. Bulduk ya, sen ona bak.
Kadar. Kadar gözümün nuru.
Hayırlı akşamlar yenge.
İyi akşamlar. Gel Celil.
Kadar. Ya diyorum ki iyi ki Zarife'yi değil de seni almışım ha.
Celil Efendi lafını bil de konuş ha. Yürü.
Ya ne oldu? Ya çok cefamı çektin ha.
İyi yürü. Yavaş yavaş dikkat.
Arkadaşım Zeynel Bedar.
İyi yürü. Kardeş sağ olasın, sana da zahmet olmuş buraya kadar. Yavaş.
Estağfurullah yenge, siz kusura bakmayın.
Sıpa nerede?
Ee, uyudu Celil, bu saate kadar seni bekleyecek de gel çocuk.
Bize acı kahve yapacaktı.
Yok daha neler. Kaldıracağım bir de bu saatte. Ben yaparım.
Yok yenge, zahmet etme. Zaten geç oldu. Ben giderim şimdi.
Tekrar sağ ol kardeş.
İyisin değil mi Celil abi?
Ha.
Hadi hayırlı geceler. Bana müsaade.
Hayırlı geceler.
Zahmet etmeyin yenge, ben giderim.
Ah be Celil. Ya torun torba sahibisin. Ne işin var sen içmelerde bilmem nelerde.
Güzel değil mi Zübeyir?
Çok güzel ağam. İyi günlerde oturursun inşallah.
Sağ olasın. Ahmet Ağa'nın eviymiş burası. Nereden nereye? Hayat çok şaşırtıcıdır. Ne zaman ne olacağını bilmek mümkün değil. İşte Ahmet Ağa. Düne kadar aşiretin ileri gelenlerinden, sözü dinlenen, kimsenin saygıda kusur etmediği bir ağaymış. Şimdi hapishanede sıradan bir mahkum. Çıktığında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kimsenin yüzüne bakamayacağını bildiği için bu güzelim evi, bağını, bahçesini satıp salmış. Başka bir yerde yeni bir hayat kurmaya çalışacak. Kimin ne zaman ne olacağı hiç belli olmaz.
O benim uslu oğlum. O benim güzel oğlum.
Oo, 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 oo. Tamam, tamam.
Zeliha abla, ben de yanına geliyordum senin.
Azıcık güneşe çıkarayım oğlanı dedim.
İyi etmişsin. Şunun güzelliğine bak. Nasıl da hızlı büyüdü değil mi Zeliha abla? Hay Allah, kafam kaldı bende. Bunu getirdim sana gelmiş.
Bana mı?
He ya.
Bu ne ki? Kim getirdi bunu?
Vallahi bilmiyorum, kapıya bir çocuk getirmiş.
Ayşe, geldin mi kızım?
Hay Allah, gördün mü? Kasaba gidecektim ben. Geldim hanım ağam, geldim.
Zeliha, bu çok eski bir muska. Babam doğduğunda dedem beşiğine iliştirmiş. Babam da benimkine. Nazardan korur, şans getirir. Hem de akrebi yılanı uzak tutar derler. Doğru mudur bilmem. Ama babaannem de annem de pek inanırdı uğruna. Eğer istersen, uygun görürsen, sen de oğlunun beşiğine iliştir diye yolluyorum. Ferzan.
Çıkıyor muyuz?
Hı hı, hazırım.
Ne kadar huzurlu görünüyor.
Görünür tabii. Karnı doydu, temizlendi.
Ve çok seviliyor. Olağanüstü bir kadın tarafından.
Senin gibi. Sen de çok seviliyorsun.
Beni sevmeseydin ne yapardım bilmiyorum Sıla.
Aileni gördün mü Ziver?
Yok ağam. Doğrudan buraya geldim.
Niye acele ettin? Görüp öyle gelseydin.
Olur mu öyle şey ağam? Sen çağırmışsın bir kere. Sözünden çıkmak gibi olurdu.
Sen benden korkuyor musun Ziver?
Ağam, yani...
Yok, yok, önemli değil. Merak ettim sadece. Çok garip.
Hiç düşünmemiştim bunu.
Ağam, senden çekiniriz elbet. Ama hürmetimizdendir. Hani insanın babasından çekindiği gibi.
Ama babanı seversin.
Elbet ağam.
Haydi Civel. Çoluğunu çocuğunu gör sonra gelirsin.
Baş üstüne ağam.
Bütün değerleriniz normal. Gayet iyisiniz. Ama yorgun görünüyorsunuz.